Ya ne gerek vardı ya? Oğlum çok güzeldi be.
Bak görüyor musun abla sen nasıl düşündün?
Eyvallah kanka.
Şimdi kim çalacak? Hadi.
Ya.
Getir lan kovayı, nereye gittin? Gel gel.
Gelsene.
Gel lan pasta yiyeceksin, otur. İndir kovayı, indir.
Pasta kesin, koyun oraya. Evet, Sercan'ın bugün doğum günü. E, pastayı getirdiniz. Tanıyalım sizi. Evet. Evet. Evet, tanıyalım sizi.
Ayşegül Hanım.
Ayşegül ben, Samsun'dan geldim.
Evet. Kaç yaşında girdin Sercan?
Ben mi? on sekiz. on sekiz. Vallahi on sekiz.
on sekiz mi?
Evet.
Aa.
Vallahi on sekiz olduk ya.
sekiz yaşında ben seni ilk defa burada videonu ben çektim. YouTube'da ilk yayınlayan kişi benim.
on yıl olmuş, şuraya bak ya.
Vay be.
Yemin ederim var ya.
Evet, YouTube'da sekiz yaşında ilk videosunu ben çektim YouTube'da Sercan'ın. Şu anda on sekiz yaşına girmiş. Kutluyoruz. Alkışlarla. Alkış.
Evet, bugün Sercan Gider'in doğum günü, doğum pas, e, doğum günü pastasını kestik. Evet. Duygulandınız.
Evet.
Evet abi.
Aa, gözünüzden
Evet abi.
Duygularınızı alalım.
yaşlar geliyor.
Evet, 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 evet abi. Teşekkür ederim.
Ne paylaşmak istersiniz?
Teşekkür ettim, teşekkür ettim abi.
Evet.
Teşekkür ettim abi. Sağ ol, teşekkür ettim abi.
Duygulandınız. Evet, siz de burada sürekli e,
Eyvallah abi.
Şimdi abimiz
Sercan'ı destekliyorsunuz.
Teşekkürler. Teşekkürler.
abimiz e, Sercan ilk sekiz yaşındayken burada videolarını çekmişti.
Aynen, aynen, aynen abi.
Aradan on yıl geçmiş. Şu anda on sekiz yaşında Sercan.
Tabii, tabii, aynen, aynen, aynen abi, abi tanırım, tanırım.
Onun mutluluğunu yaşıyoruz şu anda.
Evet, ben de YouTube'dan YouTube'dan Ahmet Özdamar olarak girerseniz ben aynı zamanda YouTuber'ım. Oradan da görürsünüz videoları.
O şeyci nerede? Yelekçi nerede?
Gözlerim abi oğlum, gözlerim abi benim.